Ali Sipahi Bey ile birlikteyiz. Ekopark standımızın önünde. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sizlere sormalı, nasıl gidiyor fuarımız? EIF bu sene Antalya'da.
Biz çok mutluyuz. Ben çok beğendim standı. Ve katılımcıları çok güzel network yapma şansımız oldu. Ziyaretçi de benim beklediğimden fazla. Hani Ankara alışkanlığı olan bir organizasyon ama Antalya ilk sene olmasına rağmen bence gayet doyurucu. İyiyiz ya, çok mutluyuz. Çok teşekkürler, organizatörlerin ellerine sağlık.
Çok memnun olduk biz de. Farklı olarak ben diğer standlardan daha farklı görüyorum. Temizleme cihazlarınız. Biraz bahseder misiniz?
Biz robotik temizlik sistemleri üretiyoruz. Şimdi güneş enerji santralleri kurulmaya başlandı. 5, 6, 7 yaşında artık sistemler ve fark ettik ki bunları yıkamak gerekiyormuş, temizlemek gerekiyormuş panellerin üzerini. Biz de bir panel santral yıkayarak baktık elle olacak bir iş değil, makine yapmamız lazım. Makineyi tasarladık, ürettik. Son 4 senedir de buralara kadar geldik. Şu anda Türkiye'nin en çok tercih edilen yerli robotik temizlik sistemi markası biziz.